Aa, bu yanar, bu yakar.
Tekirdağ Karaevli Mahallesi'ndeki antik kente yürütülen çalışmalar, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın Geleceğe Miras Projesi kapsamında destekleniyor. Çalışmalar İstanbul Rumeli Üniversitesi Sanat, Tasarım, Mimarlık Fakültesi Dekanı ve Arkeolojik Araştırmalar Ofisi Koordinatörü ve Kazı Başkanı Profesör Doktor Neşe Atik öncülüğünde sürüyor. Kazı alanında uzman arkeologların yanı sıra bölge halkından kadın işçiler de yer alıyor. Trak medeniyetine ışık tutan kazılarda görev alan 11 kadın, binlerce yıl öncesine ait yapı ve eserlerin gün yüzüne çıkarılmasına katkı sağlıyor. Neşe Atik, Heraion Teikos Antik Kenti'nin Trakya'da Trak kültürünün izlerini taşıyan ender yerleşim alanlarından biri olduğunu söyledi.
Kadın işçilerimizle devam ediyoruz biz 2000 yılında. İlk defa kadın işçilerle başladık. Bu işçiler arasında 2000 yılında kazılara katılmış işçiler bile var. Halen devam ediyorlar. Onların hepsi Tekirdağ'dan Aydoğdu Mahallesi'nin sakinleri. Artık bizim kardeşlerimiz gibi ve çok da deneyimli oldu bir kısmı, tabii yıllardır çalışıyor. Bu arkadaşlara bu sene yenileri katıldı, daha da katılacak da ilk gelen ödenek doğrultusunda 11 işçi kadınla başladık. Ancak şimdi geleceğe mirastan bu ay yüklü bir ödenek bekliyoruz. İşçi sayımızı da 2'ye 3'e katlamak niyetindeyiz ama yine hanımlar.